Merhaba arkadaşlar, merhabalar, herkese merhaba. Sayısal mantıkla ilgili ikinci testimize hoş geldiniz. Ben de hoş buldum. Evet, şimdi hemen sizin için seçtiğim sorulara başlayalım. Birinci soruda arkadaşlar bir şekil sorusu var. Biz ama ilkokuldan beri değil de altıncı sınıftan beri şekil yerine ne yazıyoruz? X, Y, Z yazıyoruz ki çok daha rahat görelim. O zaman ben bu daire şekline X yazayım. Daire şeklindeki ifadeyi X yazayım, üçgene Y yazayım, kareye Z diyeyim. Şimdi neler var elimizde bir görelim. Yani bana X artı Y'yi Z olarak vermiş. Sonra e, X eksi Y'yi Y'ye eşit demiş. Sonra da demiş ki Z artı X bölü Y nedir diye sormuş. Böyle çok daha rahat işlem yapacağız. Ne yapalım peki? İlk denklemimizi geçelim arkadaşlar. İkinci denklemde şu y'yi karşıya bir atayım mı? X dediğim şeyi iki y olarak bulayım. Tamam. Demek ki X'i ben iki y olarak bulduysam aşağıda y, Z'yi de y'li olarak ifade edebiliyor muyum diye düşünüyorum. Alırım bu bulduğumu ilk denklemin içine yerleştiririm. Bakın şöyle bir şey olur o zaman. Ne olur? iki y artı y de Z'ye eşit olur. Tamam, Z'yi de ben Y'ye bağlamayı başardım. üç y. Bunu da yerine yazalım. Tamam, sorulanı bulduk demektir. Devam edelim o zaman. Sorulan neymiş? Yukarısı üç y artı iki y'ymiş. Aşağısı neymiş? Y'ymiş. Yukarıda oldu beş y. Aşağıda oldu y. Y'ler birbirini götürdü. Sorulanı beş olarak bulduk. Hangi şıkta? E şıkkında. Geçtik ikinci sorumuza. Evet. Evet, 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 <laughs> evet, evet. Gözlerimiz bir an böyle <laughs> şaşaladı. Dikkatli bakacağız arkadaşlar. Ne yapıyorum? Önce çeyreğe bakıyorum. Bakın, çeyrek çemberin, çemberin içine yazdığı ifadeyi neyle çarpmış arkadaşlar? İki katını almış. İki katını almış. Yarımın içine yazdığına ne yapmış? Bakalım, yarımın içine yazdığını da dört ile çarpmış. Yani dört katını almış. Demek ki devam ediyor. dörtte üçün içine yazdığını arkadaşlar bakın B'yi de altı ile çarpmış. İkişer ikişer gidiyormuş. altı katını alıyormuş. Demek ki dairenin içine yazdığını bakın tümünde daire var. Dışarıda arkadaşlar daire var. Onu da bakın sekiz ile çarpmış. Biz sistemi bulduk demektir. Hiç kontrol etmeye gerek yok. seksen sekizi veriyor mu diye kontrol etmeye gerek yok arkadaşlar. Gayet mantıklı düşündük. Hemen başlayalım. İçeride bir çeyrek çemberimiz var. Önce o ikiyi ben iki ile çarpıyorum. Neden? Çeyrek çemberin içine aldığını iki ile çarpıyordu. Bu iki de çok çirkin gözükmüş. Ama nasıl bir iki yazdıysam evet.
Devam edelim. İki tane yarımımız var. Gördünüz mü? İki tane yarım. Yarımın içine yazdıklarını dört ile mi çarpıyordu? Çarptım. dört ile çarptım arkadaşlar. Sonra ne yaptım? Ee, bir de dörtte üç çemberimiz var. O da burada arkadaşlar. altı katını almam gerekiyormuş. ikinin altı katını aldım. En dışarıda bir çeyrek çemberimiz var. Çeyrek çember deyince yine bu ifadenin iki katını almam gerektiğini söylüyorum. Haydi parantez içi dört, sekiz, sekiz, on iki etti. yirmi, yirmi sekiz, otuz iki. iki çarpı otuz iki. Demek ki biz yanıtımızı altmış dört olarak bulduk. Hangi şıkta? D şıkkında. Geçtik üçüncü sorumuza. Evet, yine bir şekil sorusu seçmişim. Bakın altıgenin içine yazdığı ifadeyi arkadaşlar. Bir bakın arkadaşlar, altıgenin içine yazdığı ifadenin karesini almış. Karesini al diyelim. Peki e, karenin içine yazdığına ne yapmış? Karenin içine yazdığına iki katını almış. Üçgenin içine yazdığına da çarpmaya göre tersini almış. Çarpmaya göre tersi ne demektir arkadaşlar? Ters çevirin demektir. Ne demek? üçün çarpmaya göre tersi bir bölü üçtür. Peki beş bölü ikinin çarpmaya göre tersi ne demektir? iki bölü beştir. Yani ters çevirin demektir. Şimdi kontrol etmek için arkadaşlar ikinci maddeyi vermiş. Bir bakalım doğru tezde miyiz? B baktık karenin içinde iki katını almış. C üçgenin içinde çarpmaya göre tersini almış. Daire var. Ha, daire ne demek? Daire de var arkadaşlar. Burada bakın ilk şekilde etrafında bir daire yok mu? Benim çirkin dairemi gördünüz mü? Onları da topla demiş. Yani toplama yap demiş. Tamam. Sonra da altıgenin içine koyarak evet karesini almış. Geldik üçüncü şeklimize o zaman. Kare bir al, e, karenin içinde altı yazıyor arkadaşlar. Kare neydi? İki katını al. Yani altının iki katını aldım. Altıgenin içinde arkadaşlar, ha, bunu biraz aşağıya alayım. Nedenini şimdi anlayacaksınız. Evet, bir saniye. altı karenin içinde olduğu için iki katını aldım. Altıgenin içinde dört var. Altıgen ne demekti arkadaşlar? O yazdığı sayının karesini al demekti. dördün karesini aldım. Bunların arasına toplama koy demişti. İstemsizce daire dışarıda olduğu için ben arasına toplama koydum. Ve en dışarıda bir üçgen var. Üçgen ne demekti? Bu ifadeyi bul ve çarpmaya göre tersini al demekti. Hadi bunu bulalım. on iki artı on altı ne etti? yirmi sekiz. Bu bir üçgenin içinde olduğuna göre Değil mi? Üçgenin içinde yirmi sekiz var. Ben demek ki çarpmaya göre tersini işaretleyeceğim. Şıklarda arkadaşlar biraz kesmişim ama A şıkkında bir bölü yirmi sekizi görüyorsunuz. Geldik dördüncü soruya. Evet, daha önce böyle bir soru yapmıştık. Ne yapmıştık? Topluyoruz, çıkartıyoruz, çarpıyoruz. Ortadakini bulmaya çalışıyoruz. Şimdi dikkatli bakın arkadaşlar. Dikkatli bakın. dört ile sekizi toplasam on iki, on eklesem olmaz. Bir kere içerideki sayılar küçük. Ne yapayım? Ne yapayım? Sayıları küçültebilmek için ne yaparım o zaman? Ne yaparım arkadaşlar? Peki şöyle düşünsek. dört ile sekizi çarptım. Aa, on, aa, hiçbir şey olmuyor. Bakın ne yapıyoruz arkadaşlar. Şurada ilk şekle dikkatli bakın. sekiz ile dördü birbirine bölüyorum. Ne buldum? sekiz ile dördü birbirine böldüm. Hangisini hangisine böleyim? Bir dakika. iki, ee, tamam. sekizi dörde böleyim. İlk şekilde sekizi dörde böleyim arkadaşlar. iki bulurum. Tamam. Burayı buldum. Peki onla bu ikiyi ne yaparsam beşe bulurum. Demek ki bu ifadeyi de buna böleceğim. Yani on bölü iki yazacağım ve ortaya beş göreceğim. Bakalım doğru muyuz? ikiyi dörde böldüm. ikiyi arkadaşlar dörde böldüm. Buldum ki bir bölü iki. Ne yapacağım? on altıyı da arkadaşlar bu bulduğum sayıya bir daha böleceğim. on altıyı bir bölü ikiye bölersem birinci aynen ikinci ters çevirip çarpılır. iki bölü bir otuz iki eder. O zaman doğru yoldayım. Ne yapıyorum burada? Bu şekilde arkadaşlar altıyı alıyorum, sekize bölüyorum. Sadeleştiriyorum. ikiye böldüm üç, ikiye böldüm dört. Buldum üç bölü dört. Ne yapacağım bunu? Buradaki dokuzu arkadaşlar. dokuzu bir de üç bölü dörde böleceğim. üç bölü dört. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirdim, çarptım. Sadeleştirdim. üç ve üç kere dört on iki dedim. Şimdi bu nasıl geldi aklımıza? Bakın sayılarımız büyük ama içerideki sayı çok küçük. Bir sayıyı küçültebilmemiz için e, bölerek düşündüm. Bölsem bu kadar küçük bir sayı elde edebiliyorum. Eğer içerideki sayı büyük olsaydı ben bunları çarpacaktım, çarpacaktım, kuvvet alacaktım. Ancak sayıyı küçültebilmek için bölme olduğunu düşündüm arkadaşlar. Geçtik beşinci sorumuza. Oo. Evet, bu soruyu beğenmiştim arkadaşlar. Bakın bir bilgisayar laboratuvarında bilgisayarlara beş rakamdan oluşan bir şifre verilecekmiş. En küçük sayılardan başlayarak. Evet, sıfır, bir, iki, üç, dört kullanacağım. Demek ki vereceğim şifre şöyle beş haneli bir şifre kutusuna yazacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. sıfır, bir, iki, üç, dört kullanacağım. Her bir e, rakamı da bir kere kullanacağım. Şimdi birinci rakamı Ee, yani şurayı sıfır kullanamıyorum arkadaşlar. Ama bir de diyor ki ikinci rakamda birinci rakamın iki katı olacak. Tamam, yazalım şuraya sıfır, bir, iki, üç, dört. Bu rakamları kullanacağım. Sıfırı buraya kullanamıyorum. Diyor ki e, ikinci rakamda birinci rakamın iki katı olur diyorsa ancak ben buraya bir yazarsam iki olur. Buraya iki yazarsam da dört rakamını kullanabilirim. Tamam. Bana ne diyor? Bu bilgisayarda bakın en sonunda diyor ki e, bu bilgisayarda verilen sayılardan en küçük olanı. O zaman ben bir, iki ile başlayanı tercih edeceğim. Ben iki, dördü kesinlikle atacağım. Tamam. Burayı hallettik. Yani benim şifrem bir, iki ile başlayacak. Hangi maddeleri okuduk? Ee, her bir rakam bir kere kullanacak. Birinci rakam sıfır olmayacak. Bunu yapmadık zaten. İkinci rakam birinci rakamın iki katı olacak. Tamam, bunu da hallettik. Üçüncü rakam beşinci rakamdan küçük olacak. Şimdi ben bu rakamlardan bir ve ikiyi kullandım. Üçüncü rakam diyor ki kesinlikle ee, beşinci rakamdan küçük olacak. Yani şöyle olabilir mi? Şöyle olabilir mi? Kırmızıyla yazayım. Ben buraya sıfır yazarsam üç, dört olabilir. Tamam. sıfır yazarsam dört, üç kullanabilirim. bir yazarsam arkadaşlar başa ee, sıfır, bir dakika, bir yazamıyordum, özür dilerim. biri kullandım, özür dilerim. Özür dilerim, bir saniye silemedim. Tamam. biri kullandığımı unuttum. Şimdi başka üç yazarsam üç, sıfır, dört hala küçük. Peki buraya dört yazarsam dört, sıfır, üç, bunu kullanamıyorum. Çünkü son rakam, e, üçüncü rakam son rakamdan küçük olacaktı. Başka alternatifim var mı peki? Başka alternatifim yok gibi gözüküyor. Evet, başka alternatifim yok. Yazabileceğim şartlara uyan tüm rakamları yazdım. Peki ne diyordu? Bunlardan en küçüğünü ayarla diyordu. Doğal olarak bir, e, on iki bin sıfır otuz dört, on iki bin sıfır otuz dört ne demek? on iki bin otuz dört ya da on iki bin kırk üç ya da on iki bin üç yüz dörtten hangisi daha küçük arkadaşlar? Tabii ki ilk yazdığımız, o da A şıkkında var diyorum. Şifre soruları biliyorsunuz sevilen sorulardan. Ay, çok silik çıkmış, çok özür diliyorum ama bu çok yakın bir tarihte e, çok sevdiğiniz bir yayının dünya, e, dünyada değil, <laughs> dünya genelinde, Türkiye genelinde yaptığı bir sınavdan aldım. Bu da arkadaşlar e, sayısal mantık ve biraz matematikle alakalı. Bakın bir kare içine X, Y diye iki basamaklı bir sayı yazmış. Diyor ki birler basamağındakinin karesini onlar basamağındakinin altı katını al diye bir kural koymuş. Gördünüz mü arkadaşlar? Sonra demiş ki bana şöyle bir A B sayısı yazmış ve bunun B A sayısına eşit olduğunu söylemiş. Tamam, soruyu bir okuyalım. Bir de bize bir kural hatırlatmış. A ve B gerçel sayılar. A kare eksi B kareyi de A eksi B, A artı B açabilirsiniz demiş. İki basamaklı her x, y şu şekilde gösteriliyor demiş. Bu biçimde tanımlanıyor demiş ve bize bir soru yazmış. Bu şartı sağlayan kaç tane A B sayısı yazılabilir demiş. Yalnız dikkat edin. A B sayılarımız iki basamaklı doğal sayılarmış. Peki şu kurala bakarsam birler basamağındaki rakamın arkadaşlar karesini alın diyor. B kare. Onlar basamağındakinde altının katını alın diyor. Aldım. Hemen aynı şeyi sağ tarafa yaptım. A kare artı altı B şeklinde yazdım. Peki şu iki kare farkını bana niye vermiştir diyorum. Bu kareli olanları aynı tarafa atacağım diyorum. Attım. altı B eksi altı A. Evet. Sol tarafta arkadaşlar iki kare farkını uyguladım. Sağ tarafta da altı parantezini aldım. Şimdi yapılan hatalardan biri bakın eşitliğin her iki tarafında B eksi A'lar var. Evet, ben bunları götürüyorum ama eğer tamamen gitmediğini düşün, e, tamamen gittiğini düşünürseniz kök kaybediyorsunuz. Burada B eksi A'nın sıfır olma durumunu da kenara yazmak zorundayım. Yoksa kök kaybediyoruz. Öbür türlü de geri kalanlarda B artı A'nın altı olduğunu bulduk. Şimdi iki basamaklı rakamlarsa B'nin A'ya eşit olduğunu ve sağ tarafta da A ile B'nin toplamı altı olduğunu söylediğim durumlar çıktı. Peki A B'ye eşit olan on bir olur mu? yirmi iki olur mu? otuz üç olur mu? Böyle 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 gittik. dokuz, dokuz, doksan dokuza kadar bu kurala uyan arkadaşlar dokuz tane sayı bulduk mu? Bulduk burada. Peki toplamları altı eden sayıları bulalım. Peki sıfıra altı yazabiliyor muyum? Hayır. İki basamaklı sayı demişti. sıfıra altı yazamıyorum. Demek ki ben ne yazacağım? bire beş yazabilirim. ikiye dört yazabilirim. üçe üç. Peki burada alıyor muyum bunu? Bakın burada almıştım. Dikkat edin. üçü üçü burada aldım. Buradaki üçü üçü de almayacağım arkadaşlar. Devam ettim. dörde ikiyi alacağım ve beşe bir. Yine altıya sıfırı alamıyorum. Çünkü böyle olursa sıfır başa gelir. iki basamaklı olmaz. Buradan da kaç sayı bulduk arkadaşlar? dört tane de buradan bulduk arkadaşlar. Demek ki toplam kaç sayı yazabilirmişiz? on üç sayı yazabilirmişiz diyorum.
Ee, geçen hafta pazar günü ya da cumartesi günü tüm Türkiye bu sınava girdi ve bu soruyu gördü. Evet, yine aynı sınıftan, sınavdan bir şifre sorusu geldi. Bu şifre sorusundan yapmıştım. Bir bakalım arkadaşlar. Şimdi bakın, kelimelere bakın. Sağ taraftaki de rakamlara bakın. Sayılara bakın. Tamam, gördük. Üç tane kelimem arkadaşlar E ile bitiyor. Burada da üç tane sayım üç ile bitiyor. Doğal olarak ben şunun şuna eşit olduğunu buldum mu? Yani I, E, L, E, K, M neyi gösteriyormuş arkadaşlar? yedi, üç, iki, üç, beş ve dördü gösteriyormuş. Soru bitti arkadaşlar. Şimdi Melike yazmamı istiyor. Melike yazalım. M yerine ne yaz diyor? Bakın M yerine gördünüz mü arkadaşlar? dört yazdım. E yerine üç yazdım. L yerine yukarıda gördük iki yazdım. I yerine yedi yazdım. K yerine görüyorum beş yazdım ve E yerine de üç yazdım. Bu sayıyı şıklarda A şıkkında buldum. Hiçbir şey yapmadık. Bu da biraz önceki sın- bahsettiğim sınavdan bir şifre sorusuydu. Geçtim son soruma arkadaşlar. Yine bir şekil sorusu ama bakın üçgen bölü ee, kareyi üç bölü iki demiş. Şimdi harfe bağlayayım mı? İsterseniz bağlayalım mı? Burada da bağlayalım mı, bağlamayalım mı? Haydi bağlayayım. İlk soruda yaptık. Üçgene arkadaşlar x diyeceğim. Kareye y diyeceğim. Başka da bir harfim yok zaten. Diyeceğim ki x bölü y eşittir üç bölü iki ve x artı y toplamı on beş ve bana demiş ki e, x eksi y nedir diye soruyor. Bu bir ne sorusu arkadaşlar? Oran orantı sorusu. Peki oran orantı sorusunda ne yapıyorduk? Görüyorduk. X'e ne yazıyorduk? üç K yazıyorduk. Y'ye ne yazıyorduk? iki K yazıyorduk. Şimdi bu bilgileri buraya yerleştirelim. üç K artı iki K'nın on beş olduğunu vermiş bana. beş K'nın on beş olduğunu söylerim. Ve K dediğim şeyi üç olarak belirlersem bakın X'i buldum. üç çarpı üçten X'i dokuz ya da Y'yi iki çarpı üçten altı buldum. E soru bitti arkadaşlar. Geldim soruyu cevaplamaya.
X yerine dokuz demiştik. Y'ye de altı bulmuştuk. Yanıtı üç olarak işaretledik. Evet. Peki. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ancak sekiz tane <laughs> soru bulabildim. Yine didikleyeceğim kitaplarımı. Sayısal mantık sorularını istediğinizi biliyorum. Tabii ki bunu K P S S'ye hazırlanan arkadaşlar istiyor. Ama T Y T'ye hazırlananlar arkadaşlar gördüğünüz gibi e, yedinci ve altıncı sorum bir yine sayısal mantık sorusuydu. Ve T Y T çok ciddi bir yayının T Y T deneme sınavlarında soruldu. Evet, sizler de lütfen bu konuya önem gösterin. Son beş altı yıldır T Y T sınavlarında da bu sayısal mantık sorularını gördüğümüzü biliyorsunuz. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.